Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Bakara suresinden altmış ikinci ayeti celileden altmış dokuzuncu ayet-i kerimeye kadar inşallah tefsir ve irab üzerinde duracağız. Allahu Teala altmış ikinci ayeti celilesinde Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû, Muhammed'e iman edenler, vellezîne hâdû, Musa'ya uyanlar, ve nesâra, İsa'ya tabi olanlar ve sabiîne, Yahudilik ve Hristiyanlıktan ayrılarak meleklere tapanlar var ya, men amene billahi vel yevmil ahiri, işte bu gruplardan kim sadakatle iman eder, Allah'ı tasdik eder ve ahirete kesin bir şekilde inanır ve amile salihan ve dünyada Allah'a itaatle salih amel işlerse felehum ecruhum inde rabbihim, zerre miktarı kaybolmaksızın Allah katında onlar için mükafat vardır. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Kafirlerin azaptan korktuğu, ömrünü boş yere harcayıp da sevap alma fırsatını kaçıranların üzgünlüğü, üzüldüğü bir anda bu müminler için ahirette ne korku vardır ne de onlar için bir tasa vardır buyurmaktadır bu ayeti celilesinde Allahü Teala. Evet, bundan sonraki ayet-i kerimeye baktığımız zaman da e, Allahü Teala şöyle buyuruyor. Ve iz ehadna mîthâgakum. Ey İsrailoğulları! Tevrat'taki emirlerimi uygulamak üzere sizden yeminle söz aldığımız zamanı hatırlayınız. Ve rafa'na fevkakumut tura. O zaman Tur Dağı'nı siyah bir bulut gibi üzerinize kaldırdık ve size ve size huzû mâ âteynâküm bi kuvvetin. Tevrat'taki emirlerimizi azim ve ciddiyetle alıp onlarla amel edin.
Vezkuru mâ fî, onda olan emirleri koruyun, unutmayın ve onlardan gafil olmayın dedik. Lealleküm tettekûn. Emirlerimize uyarsanız dünyada helakten, ahirette de azaptan kurtulursunuz. Bu cümlenin bir başka manası umulur ki siz muttakiler zümrelerinden olursunuz buyurmaktadır Yüce Allah. Sümme tevelleytüm min ba'di zalik. Daha sonra siz bize verdiğiniz ahitten yüz çevirdiniz. Felevla fazlullahi aleyküm ve rahmetühü. Tevbelerinizi kabul etmek ve hatalarınızı affetmek suretiyle Allah size lütufta bulunmasaydı, leküntüm minel hasirin. Dünya ve ahirette helak olanlardan olacaktınız. Ve lekad alimtümüllezîne a'tedev minküm fissebti. Kendilerini cumartesi günü avlanmaktan yasaklanmış olduğumuz halde emirlerimize uymayıp bize isyan ederek o günün hürmetini ihlal edenlere ne yaptığını, ne yaptığımızı biliyor musun? Fe kulnâ lehum kûnû gıradeten hâsîn. Daha önce insan iken zillet ve horluk içerisinde maymunlar olunuz diyerek biz onları maymunlara çevirdik. Fecealnâhâ nekâlen limâ beyne yedeyhâ ve mâ halfehâ ve mev'izeten lil müttegîn. Onları bu olayı görenler için caydırıcı bir azap, daha sonra gelip de görmeyenler için bir ibret ve muttaki salih kullar için de bir öğüt olsun diye ne yaptık? Maymunlara çevirdik buyuruyor Allahü Teala bu ayeti celilesinde. Ve izgâle Musa li kavmihi innallâhe ye'murukum en tezbehu bakara. Burada e, ayet-i kerimede e, İbn Ebi Hatim'in rivayet ettiğine göre Ebu Ubeyde Es-Selmani şöyle demiştir. İsrailoğullarından çocuksuz, zengin bir adam vardı. Kardeşinin oğlu bu şahsın varisiydi. Mirasına konmak için adamı öldürerek geceleyin yine İsrailoğullarından olan bir başkasının kapısının önüne götürüp koydu. Sabahleyin de amcasını onların öldürdüğünü iddia etti. Neticede her iki taraf da silahlanıp birbirine girdiler. İçlerinden akıllı ve ileri görüşlü birisi, aramızda Allah'ın Resulü varken niye birbirimizi öldürüyoruz dedi. Bunun üzerine kavgayı bırakarak Musa Aleyhisselam'a gelip meseleyi arz ettiler.
Musa Aleyhisselam onlara Allah size bir sığır kesmenizi emrediyor. Ee, Ravi diyor ki İsrailoğulları herhangi bir sığır kesmeye razı olup itiraz etmeselerdi basit bir sığır onlar için kafi gelecekti. Fakat onlar işi zora sokunca Allah da onlara karşı işi güçleştirdi. Nihayet işi kesmekle emrolundukları sığıra kadar götürdüler ve sığırın ondan başka bir sığır olmayan bir adamın yanında buldular. Sığırın sahibi, vallahi derisinin dolusu altın vermedikçe onu size vermem dedi. Böylece hayvanı derisinin dolusu altın karşılığında satın aldılar. Hayvanı kesip bir parçasıyla öldürülen adama vurdular. Adam dirilince sen kimi öldürdün diye sordular. Kardeşinin oğlunu göstererek katilin budur diye cevap verdi. Sonra tekrar öldü. Bunun üzerine onun malından kardeşine hiçbir şey verilmedi. Bu olaydan sonra da murisini öldüren hiçbir katile onun malından miras verilmedi. Evet. <clears throat> Hadise budur. Ve Bakara suresine ha, e, ismini veren hadise de budur. E, Bismillahirrahmanirrahim. Ve izgâle Musa li kavmihi innallâhe ye'murukum en tezbehu bakara. Ey İsrailoğulları! Peygamberiniz Hazreti Musa'nın Allah size bir sığır kesmenizi emrediyor dedi, dediği zamanı da hatırlayınız. Kalu etettehiduna hüzüva. Siz utanmadan peygamberinize ya Musa bizimle alay mı ediyorsun diye cevap verdiniz. Kale e'udhu billahi en ekûne minel cahilin. Musa da alaycı cahil zümreden olmaktan Allah'a sığınırım buyurdu. Kâlut ulena rabbeke yübeyyin lena ma hiye. Dediler ki bizim için Rabbine dua et de bu sığırın mahiyetini ve ne gibi özellikleri olduğunu bize açıklasın. Kale İnnehu yegûlu inneha bagaratun la fâridun ve la bikrun avanun beyne zâlik. Hazreti Musa dedi ki Allah o sığırın ne çok yaşlı ne de erkekle temasta bulunmayacak kadar küçük olmamasını, bu ikisinin arasında orta yaşlı olmasını emrediyor. Fef'alü mâ tu'merun. Artık size emredileni yapın. İnat edip de bu işi zora koşmayın. Aksi halde Allah işinizi zorlaştıracaktır buyurdu. Kâlut lena rabbeke yübeyyin lena mâ levnuhâ. Dediler ki bizim için Rabbine dua et de e, <clears throat> onun rengini bize açıklasın. Beyaz mı, siyah mı yoksa başka renkte olduğumu bilelim.
Kâle innehu yegûlu inneha bagaratun safrâun fâki'un levnuhâ tesirrun nâzirîn. Hazreti Musa dedi ki, Yüce Allah onun rengi sapsarı, görenlerin hoşuna gidecek güzel bir görünümü olan bir sığır olmasını emrediyor. İsrailoğulları sığırın yaşını ve rengini öğrendikten sonra özellikleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için sığırın durumunu tekrar ne yaptılar? Sordular. Ve bu ayetten itibaren öbür sayfada bu durumu ne yapacak? Allahu Teala onlara açıklayacak diyoruz. Ve burada tefsir kısmını bitiriyoruz. Ve hemen nereye geçiyoruz? Aynı sayfanın irabı üzerinde duracağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû. İnne huruf-u müşebbehe bil fiil, ellezîne ismi mevsul olarak innenin ismi mahallen masup, amenu mazi fiil, damme üzere mebni, vav onun faili, vav atıf, ellezîne birinci ellezîne üzerine matuf, hadü mazi fiil, damme üzere mebni, vav faili, vav atıf, en-nesara e, matuf. Evet. E, vav atıf es-sabi'in de onun üzerine matuf. Men amene billahi, burada men e, bedel olarak geldi. Amene mazi fiil, fetazere mebni, hüve onun tahtına müstetir failidir. Billahi mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup. Vav atıf el yevmil ahiri, el yevmi billahi üzerine matuf, mecrur, el ahiri de onun sıfatı. Vav atıf amile mazi fiil, fetazere mebni, salihan mef'ulü bi sarih masup. Felehüm'deki fe rabıt, lehüm şibi cümle olarak öne geçmiş haber mahallen merfu, ecru muahhar müpteda merfu, muzaf, hüm muzaf niley. İnde zarf, rabbihim, e, inde aynı zamanda muzaf, rabbihim de muzaf, muzaf ileyh olarak ne yapmıştır? Gelmiştir. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahsenun. Vav atıf la nefi edatı havfün müpteda. Merfu raf alameti damme. Aleyhim de şibi cümle olarak onun nesidir? Haberidir. Ve la hüm dedik. Vav atıf la yine nefi edatı hüm e, müpteda. Zamirun munfasıl mebni fi mahalli raf. Yahsenün muzari fiil. Merfu raf alameti sübutunun vav onun nesidir? Failidir.
Ve izehadna mithâgaküm, vav orada istinafiye. İz mahsuf üskür fiilinin zaman zarfı olarak mef'ulü bisarihi. Ehazna mazi fiil. Sükun üzere mebni, na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail. Mithâgaküm, mithâga mef'ulü bisarih mansup nasb alameti fetha. Ee, misaka aynı zamanda <coughs> muzaf. Küm zamir muttasıl mebni fi mahalli cer muzaf ile. Ve rafa'na vav atıf rafa'na mazi fiil sükun üzere mebni. Na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail. Fevka yine zarf olarak e, muzaf küm muzafın ile. Bu da nedir? E, fevkahüm. E, bu da mef'ulü bih sarih. Et-Tura dediğimiz zaman da o da nedir? E, mef'uldür ve mansuptur. Hudu Huzu emir fiil mebni bi hasfin nun vav faili ma ismi mevsul olarak mef'ul bis sarih ateyna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf faili mithaga <clears throat> evet ateyna'dan sonra e, küm var. E, küm e, mef'ul bis sarih mahalle mansup. Bir kuvvetin e, mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup. Vezkuru evet. Buradaki vezkuru da emir fiil mebni bi hasfinin vav faili ma mef'ul bis sarih fihi mef'ul bi gayri sarih lealle teracci ve nasb edatı küm zamir muttasıl mebni fi mahalli nasb leallenin ismi tettegûn fiil muzari merfu alameti sübutunun vav faille beraber mahallen merfu leallenin haberidir. Sümme atıf edatı tevelleytüm mazi fiil. Sükun üzere mebni tüm zamir muttasıl mebni fi mahalli rafail min ba'di harfi cerden dolayı mahallen mansup mef'ul bi gayri sarih ve muzaf zalike de muzafın ileyhtir. Felevla fazlullahi evet <clears throat> F burada takibiye levla şart ve tefsil edatı fazlullahi'deki fazlu müpteda merfu e, muzaf Allah muzaf ileyh aleyküm aleyküm e, şimdi cümle olarak e, mahallen merfu fail ve rahmetühü e, fazlunun üzerine matuf e, muzaf muzaf ileyh leküntümdeki lam cevapta geldi.
E, evet. <clears throat> Küntüm e, fiili mazi sükun üzere mebni tüm e, zamirun e, muttasıl mebniyün fi mahalli raf e, kânenin e, nesidir? E, ismidir. Minel hasirin bir cümlesi de kânenin haberidir ve mahallen mansuptur. Ve lekad alimtümüllezîne, evet, vav burada e, atıf, lam cevapta geldi. Kad tahkik edatı, la mahallele hamleli rab. Alimtüm mazi fiil, sükun üzere mebni tüm zamir muttasıl mebni fi mahalli raf faili, ellezîne isim mevsul mebni mahallen masup mef'ul bisarih. İ'tedev burada <clears throat> evet mazi fiil ee, ve vav onun nesidir? E, failidir. Minkümde yine harfi cerden dolayı mef'ul bi gayri sarih. Fi septi yine mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. Fe atıf kulna kulna mazi fiil sükun üzere mebni ve <clears throat> e, na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf e, fail lehüm de mef'ul bi gayri sarih mahallen masup kulna'nın. Kûnû, evet burada <clears throat> kûnû e, emir fiil e, ve e, kendisi nakıs olduğu için e, vav orada e, kûnû'nun e, vav'ı e, ismidir. Kânenin ismidir ve mahallen merfudur. Kıradeten ise haberidir. Masup nasb alameti fetha. Hasiin de kıradetenin nesidir? E, burada e, evet e, ikinci haberidir. Yani e, Kûnû'nun ismi vav, kıradeten birinci haber, hasiin de ikinci haber olarak gelmiştir. Evet. <clears throat> Hasiin kıradetenin sıfatı diyen irapçılar da vardır. Evet. Fecealna fe e, takibiye cealna mazi fi sükun mebni na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail a zamir muttasıl mebni fi mahalli nasb mef'ul bisarih nekalen yine mef'ul masub nasb alamet fetha lima mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup beyne zarf muzaf yedey muzaf nile yedey muzaf a muzaf nile. Evet. Bu da cealna'nın mamülü. Ve ma halfeha. Evet. Vav atıf ma burada nedir? E, ismi mevsuldür. E, <clears throat> Halfe zarftır. Evet. Zarftır, muzaftır. Ha'da muzaf ileyh olarak ne yapmıştır? Gelmiştir. Ve mev'izaten dediğimiz zaman da e, mev'izaten burada mef'uldür, mansuptur. E, nekalenin e, evet, nekalenin mamulleridir. Lil müttagîn de onun sıfatıdır. Mevzatenin sıfat olarak ne yapmıştır? Gelmiştir diyoruz. Ve izgâle Musa li kavmihi vav istinafiye yine üzkür mahsuf fiilin mef'ulü fihi mef'ul bihi gayri mef'ul bisari kâle mazi fiil Musa onun faili takdiran merfu li kavmihi mef'ul bi gayri sarih muzaf muzafile İnnallâhe ye'muruküm de innehu müşebbehe Allah'e ismi mansup ye'muru fiili muzari e, küm mef'ul bih e, sarih. Evet, e, bu ye'muruküm cümlesi ise e, innenin nesidir? Haberidir. Evet, ye'murunun faili hüve. En tezbehu, en e, nasbedatı, tezbehu fiil muzari, en ile mansup nasb alameti bi hasfin nun vav faili bakaraten mef'ul bis sarih. Mansup nasb alameti fetha. Galu mazi fiil damme üzere mebni vav faili. E, e evet burada galu etettehidüna hüzüva e istifham hmm, edatı la mahalle hamlel irab tettehidü muzari fiil e, evet e, na burada mef'ul bis sarih hüzüva e, yine ikinci mef'ul bis sarihtir. Tettehizü e, buradaki fail olarak e, entedir. Kale mazi fiil e, fetha üzere mebni e, faili hüve e'udü fiil muzari merfu alameti damme faili e, vücüben müstetir ene. E, evet. Billahi mef'ul bih e, gayri sarih ma'allen masup. En eküne en nasbedat eküne fiili muzari e, enden dolayı mansup nasb alameti fetha fail vücüben müstetir ene. Minel cahili dediğimiz zaman da o da mef'ul bih e, gayri sarih diyeceğiz. Ama burada eküne'de e, biliyorsunuz e, kânenin müştekkatı olduğu için e, ekünenin ene olan e, ismidir. Minel cahilin de haberidir ve mahallen masuptur. Çünkü kâne nakıs fiildir.
Galut lena rabbike yübeyyin lena ma hiye. Galu mazi fiil damme üzere mebni ve fail. Üd'u emir fiil. Ee, evet. E, mebniyin bi hasbi harfi hasbi ille. Ente faili lena mef'ulü bi gayri sarih. Rabbeke e, mef'ulü bi sarih. Muzaf muzaf ileyh. Yübeyyin lena mahiye. Yübeyyin fiil muzari. Emrin cevabında meczum gelmiştir. Ee, evet. <clears throat> Yübeyyin e, dediğimiz zaman da e, burada açıklasın. Kim açıklasın? Hüve. O Rab açıklasın. Lena e, mef'ulü bih gayri sarih. E, ma müpteda hiye. Haber. Mahiye. O nedir? O sığırın durumu nedir yani? E, ma isim mevsul müpteda, hiye de e, zamir olarak haberdir. İkisi de mahallen merfu. Kale innehu yegulu inneha bakaratun la farizu ve la bikrun. Kale mazi fiil innehu müşebbehehu ismi yegulu fiil muzari. Ee, evet. Ee, innehu müşebbehe yine ha ismi bakaratun onun nesidir? Haberi. La farizu ve la bikrun daki la nefi. Ee, evet farizun dediğimiz zaman da Ee, yine e, haber ve la bikrun onun üzerine nedir? E, nefi ile beraber matuftur. Evet. Avanün beyne zalike. Avanün e, burada nedir? E, sıfattır ve merfudur. Beyne e, zarf, muzaf, zalike de muzafın ileyh. Fef'alü ma tu'merun. Fe burada e, rabıt. E, E, İf'alü burada emir fiil e, mebni bi hasfin nun vav faili ma mef'ul bisari tü'merun da muzari fiil meçhul merfu alameti bi sübutun nun vav naibi faili olarak gelmiştir. Kalut lena rabbeke yübeyyin lena ma levnuha. Evet. Kalu mazi fiil e, damme üzere mebni vav fail üd'u emir fiil e, evet. E, Mebni bi hasfi harfil ille ente onun faili lena mef'ul bi tarihse rabbeke e, mef'ul bi sarih muzaf muzaf ile yübeyyin yine fiil muzari emrin cevabında meczum e, faili hüve lena mef'ul bi gayri sarih ma levnüha'daki ma e, müpteda mahallen merfu levnü de haber merfu muzaf ha'da muzaf ileyh. Kale innehu yekulu İnneha bakaratun safraun. Kale mazi fiil fetha üzerine mebni hüve faili innehu müşebbehe hü zamir muttasım mermi fi mahalli nasb ismi inne yekulu fiil muzari merfu. Evet. İnneha, evet, buradaki yekulu da onun haberi faili hüve ile beraber. İnne yine hunu müşebbehe ha ismi bakaratün haberi e, merfu safraü sıfatı. Faki'un ikinci sıfat levnüha dediğimiz zamanda e, levnü e, evet e, burada faildir. Onun rengi e, tesürrun nazirin tesürrü fiil muzari. Faili burada hiyedir. E, nazirin de mef'ulü bis sarih mansup nasb alameti e, y'dir. E, evet. Bu şekilde ne yapıyoruz? E, bu sayfanın da irabını bu şekilde bitirmiş oluyor. Bundan sonraki e, sayfanın e, üzerinde yetmişinci ayet-i kerimeden itibaren ne yapacağız? Bu konuya devam edeceğiz inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam bilel lika.